Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuza baştan da gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte arkadaşımın carparking hesabını tamamen bitireceğim. Şimdi bildiğiniz gibi bizim çok sevilen bir serimiz var. Oyunu bitirdim diye bir seri. Aslında tam olarak seri değil yani, daha bir tane video çekmiştim. Şu an ekrana koyuyorum zaten o videoyu. O video çok fazla iyi geldi. Tam yüz on bin izlendi ve dört bin like geldi. Ben de onun için şöyle bir şey karar verdim. Benim Discord moderatörüm olan Halil, yani çoğunuz tanıyordur belki, Rainix. O bana hesabını verdi ve dedi ki benim hesabımı bitir. Ben dedim ki neden olmasın abi. Bugün Halil'in hesabını tamamen bitireceğiz abi. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam yedi yüz like bekliyorum. Eğer yedi yüz like gelirse sizin hesaplarınızda yavaş yavaş bitirmeye başlayacağım. Şimdi abi ben başlıyorum. Start Levels'tan gördüğünüz gibi Halil'in şu an daha yapılı beş tane level var. Yani sadece beş tane level yapmış. Diğer hepsini ben yapacağım. Üstüne üstlük daha hiçbir kutuyu almamış. Onları da ben alacağım falan filan. İşimiz gerçekten çok uzun olacak. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Eğer siz hesaplarınızı bana vermek istiyorsanız, yani böyle hesaplarınızı bitirmemi istiyorsanız şu an açıklama kısmında Instagram'ım var, Discord'um da var. Gidip oradan bana yazabilirsiniz. Aynı şekilde ekranda da yazıyor şu an Instagram'ım. Gidip oradan takip edip bana D M'den hesaplarınızı atabilirsiniz. Yavaş yavaş sizin hesaplarınızı bitirmeye başlayacağım. Evet, uzun bir serüvene tekrardan başladık abi. Büyük ihtimalle bu video yine aynı şekilde bir gün falan alacak. Yani bir günümü alan bir video olacak. Cidden çok yoruluyorum. Yani böyle videolar çekerken çok yoruluyorum. Çünkü çok fazla emek harcıyorum. Ama abi inanıyorum şu an bu videoyu izleyen herkes kanala kesinlikle abone olacak ve on dokuz bin aboneye hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, şimdi fazla uzatmayalım. Ne demişler? Erken kalkan yol alır. Biz hemen level'larımızı yapmaya başlayalım. Anca biter abi. Şimdi hızlı bir şekilde level'lara başlayalım.
Olamaz.
İşte gidiyorum bir şey.
Sen salak mısın?
Evet.
Mal.
Evet. Belki de salağım.
Allah senin belanı versin Ertem. Allah belanı versin.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Two thousand years later.
Lan oğlum ben yarım saattir yanlış yapıyormuşum lan görevi.
Much, much, much later.
Evet arkadaşlar, şu anda videonun yüzde ellisi bitmiş bulunuyor. Yani şuradaki level'ların hepsini tamamladım. Gerçekten çok yoruldum. Şu an küçük bir bilgilendirme notu için videoyu bölüyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi levels kısmının hepsini bitirdim. Gerçekten beni aşırı yordu. Yani levels kısmını yapmak, işte çekimler, çekimlerin montajı falan filan aşırı yoruldum. Şimdi şu an ekrana bir şey koyuyorum. Gördüğünüz gibi videoların gigabaytları arkadaşlar. Videonun iki kısmı var. Bir tane kısmı yirmi yedi gigabayt. O videoda şöyle bir şey oldu açıkçası. Tır görevinde yapamadığım için videoyu kestim. Ondan sonra bir daha başlattım. İkinci bölümde sekiz gigabayt. Topladığımız zaman otuz beş gigabayt yapıyor. Yani gerçekten çok büyük bir alan. Videonun yalnızca levels kısmı otuz beş gigabayt tuttu. Gerçekten çok fazla. Yani nasıl montajlayacağımı cidden bilmiyorum. Ve abi bir de üstüne kutu toplayacağım. Bu kutuların da işte ekran görüntülerini alacağım falan. Bu da çok sürecek. Şimdi size şunu söyleyeyim. Levels kısmı otuz beş gigabayt tuttuğuna göre kutu kısmı en az altmış gigabayt tutar abi. Çünkü arayacağız, bulacağız, alacağız falan çok uzun. Yani abi şunu söyleyeyim, gerçekten çok fazla emek harcadım, çok fazla yoruldum. Sabahtan beri levels kısmı yapmaya çalışıyorum falan. En sonunda bitti, gerçekten şükrediyorum. Abi şu anda tek duam saat on sekiz sıfır sıfıra bu videonun yetişmesi, bilmiyorum yetişir mi ama büyük ihtimalle yetişmez. Çünkü gerçekten montajı çok zor, bir de üstüne video çok ağır video, yani otuz beş gigabayt bir videoyu montajı gerçekten çok uzun sürer. Onun için çok sıkıntıya gireceğim. Şimdi abi ikinci kısma geçtik. İkinci kısımda oyundaki kutuları toplama kısmı. Bu da gerçekten çok zor bir kısım. Şimdi bu kısmı şöyle yapmayı düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Hızlı hızlı hepsini göstereceğim size. Yani aldığım kısımları göstereceğim sadece. Yoksa video çok uzun sürer ve sıkılırsınız. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan hemen oyundaki kutuları toplamaya başlayalım.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi hesabı bitirdim. Yani videonun sonuna geldik. Gerçekten çok yoruldum. Çok uzun zamanımı aldı. Yani beklediğimden biraz daha uzun sürdü. Videonun toplamı bana yaklaşık bir güne mal oldu. Hani şu anda video geç geldi bu arada, farkındayım. Normalde on sekiz çift sıfırda atardım videoyu. Ama şu an geç geldi, farkındayım. Çünkü abi video çok uzun sürdü ve yetişmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir iki saatin artık lafını etmeyin siz de. Gerçekten bayağı yoruldum. Yani montajı olsun, çekimi olsun, kutuları aramam olsun, level'ları tamamlamam olsun, bunu YouTube'a indireceğim, ne bileyim işte komik montaj yapmaya çalışıyorum falan, çok zor. Normalde bir carparking videosunda bu kadar emek göremezsiniz bu arada. Çoğu kanal bu kadar emek vermiyordur. Ki şunu söyleyeyim arkadaşlar, her gün YouTube'a video atan bir kanalın bir videosunda bu kadar emek harcaması gerçekten inanılmaz bir şey, yani çok zor. Ve arkadaşlar ben bunu başardım. Tam bir günlük emeğin sonucunda Halil arkadaşımızın hesabını tamamen bitirdim. Şimdi ne yaptım hemen göstereyim size. Level'ları tamamen bitirdim. Şöyle göstereyim, hepsi bitti. Oyundaki bütün para kutularını buldum diyemeyeceğim. Çünkü üç tane kaldı. üç tanesini bulamadım. Aslında üç tane değil. iki tanesini bulamadım. Bir tanesini de alamadım. Bildiğiniz gibi rampadan yukarı atladığımız zaman bir tane para kutusu var. Onu alamadım. Artık onları da Halil toplar. Yani üç tanesini bir zahmet toplasın. Yani bunları yapmam benim bir günümü aldı. Gerçekten çok fazla emek verdim. Bu emeğin karşılığı olarak lütfen kanala abone olmayı unutmayın. on dokuz bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani bu kadar emek verdim. Karşılığında alırsam gerçekten aşırı mutlu olurum. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz bu arada kırk bin aboneye. kırk bin abone olduğumuz zaman da oyunda YouTuber rozetini alabileceğiz. Destek çıkarsanız beni yine aynı şekilde aşırı mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar yarın şöyle bir video atmaya karar verdim. Oyundaki bütün para kutularının yerlerini size göstereceğim. Hani teker teker göstereceğim. Onun için de lütfen kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yarınki videodan ilk siz haberdar olun. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şimdi ben bu kadar uğraştım, işte çekim yaptım falan. Bu videonun bana toplamı yaklaşık yetmiş seksen gigabaytlık gibi bir alan. Yani şu an ekrana koyarım tabii ki de. sekiz gigabayt, yirmi yedi gigabayt ve hatırladığım kadarıyla kırk iki gigabaytlık çekimler oldu. Bu arada şunu söyleyeyim, normalde bundan daha fazlaydı ama bilgisayarda hafıza kalmadığı için silmek zorunda kaldım. Yoksa normalde yüz gigabayt taşıyordu. Dediğim gibi çok fazla emek harcadım. Emeğimin karşılığı olarak like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu şöyle bir sağlamından bin like gelirse gerçekten aşırı mutlu olurum. Bugün videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kibar Blok kalın. Açıklama kısmında Discord ve Instagram var, takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kibar Blok kalın. Bay bay efendim.